Yer küresine bağlılık çakrası. Oraya ne kadar yer küresine iyi bağlanırsan, ama onun da orantısı var, fazla olmaz. Bu dünya hazlarına, maddiyata çok düşkün insanların o birinci çakrası çok hızlı çalışırsa bu da normal değil. Çünkü hep oraya tapar, maneviyeti kaybeder. Bu olmaz. Normasında. Ee, ama kapalı olursa Allah korusun o kişinin ayağı yerden üzülmüştür, yer enerjisinden ve her daim onu ölüm bekler.
Hmm.
Ben on dört senedir tecrübemde iki kere görmüşüm kök çakranın kapalı olması. Şimdi bana bazen danışanlar geliyorlar, belki başka yerlere gitmişler. Kök çakra e, şey soruyorlar, Kemal Hanım benim kök çakram kapalı mı? Diyorum yo Allah korusun hayır açık.
Bunu biz anlayabilir miyiz benim şu çakram kapalı diye?
Nerede? Yok siz anlayamazsınız.
Yok.
O, o uzman söyler.
Hı.
Ee, yok diyorum. Ya birisi söylemiştir, kafasına takmıştır. Bakın kök çakra, niye kök çakra? Kökümüz. İnsan topraktan yaranır. Topraktan çok enerji alıyoruz. Yani bu çok önemli ve kök çakrası bizi yedi kuşağımıza bağlayan, köklerimize bağlayan, atalarımıza bağlayan bir çakramızdır. Çok önemli tabii ki. Şimdi ondan sonra ikinci çakra geliyor. İkinci çakra e, göbeğin altında yerleşir ve cinsel idrar yollardan problemler, problem, yani problemler yaratır. Burada hormon bozuluğu, adet bozuluğu, hamile kalamama. Bakın çok emin, eminlikle konuşuyorum. Zaten ben emin olmadığım hiçbir şeye konuşmam. Eğitimler üzerine on dört sene yine tecrübemden konuşuyorum. İkinci çakrası kapalı olan bir bayan veyahut da erkek üretemiyor. Hamile kalamıyor. Tüp bebek uygulaması başarılı olmuyor. Kesinlikle ve kesinlikle bu doktorlarla ilgili değil. Onlar ellerinden geleni yapıyorlar. Nedir peki? Sizin ikinci çakranıza Yaradan'ın enerjisi gelmiyor. Şimdi buğdayı dikiyoruz toprağa. Gübre veriyoruz, su veriyoruz, toprak veriyoruz. Güneş yok. Ne olur? Olur mu?
Olmaz. <laughs>
E şimdi bu da bir mayalanma değil mi yani? O güneş bizim bedenimizin güneşi, yine söylüyorum, Yaradan'ın gönderdiği yaşam enerjisi. Yani ona göre de ikinci çakramız kapalıysa hamile kalamıyoruz. Peki burada bilinçaltını da devreye sokacağım. Yani bilinçaltının önemi nedir dediniz. Ben gittim çakralara çıktım. Bazen öyle oluyor bende. Şimdi bilinçaltı, o kadar konuşmak istediğim şey var ki.
Çok e, dolusun biliyorsun ya, hepsini birleştirmek istiyorsun.
<laughs> Estağfurullah. Şimdi bilinçaltı bizim e, uçağın kara, kara kutusu düşünün. Birebir. Şimdi çünkü bilinçaltının mantığı yok Ezgi Hanım. Bilinçaltı şu an hepsini kaydediyor. Ama senden izin almıyor, benden izin almıyor. Kemaleciğim neyi kaydedeyim de neyi sileyim demiyor. Uçakta nasıl kara kutu onu açarken sırlar çözülüyor. Bizim bilinçaltımız da öyle. Orada sırlar var. Ne sırları var? Bilinçaltı ruhlar aleminde insanların yağlandığı, Günden bugüne kadar benim önüme gelen bir danışanın bilinçaltına ben girerek, muayene ederek size yaptık ya burada.
Evet.
Dahası da var. Orada neye bakıyorum? Orada bu insanın ruhlar aleminde yarandığı günden bugüne bilinçaltında hangi kayıtları var? O kayıtların içinde bugünkü hayatını etkileyen problemlerin sebebi var mı, yok mu? Eğer ki buluyorsam oraya şifa veriyoruz.
Nasıl buluyorsunuz? Nasıl anlıyorsunuz?
Şimdi size burada yaptık ya, beden diliyle, e, kinezyoloji ilmiyle. Sizin kolunuz bana, top orada sizde, bende değil. Evet, hayır sorularına kolunuz cevap veriyor. Tabii ki kolun aklı yok diyoruz ama yanlış biliyormuşuz.